Aynanmıyorum inanmıyorum ya. Ay, ne istemiş bu adam sizden? Bunca sene sonra manyak mı bu adam? Yani genç kendi manyaktı ama işte gençlik nereden bilelim? Adam soğukkanlı evimizin içine kadar girdi ya. Kaan'ı filan sevdi, Nilüfer'i kurtardı. Aa, psikopat kendini yaralattı evde ya. Asıl Bahçe'yi görecektin. Yani, yıkıldı. Niye? Ne farkı var ki senden? Size söylemedim yani söylemek istemedim korkarsınız diye. İşte, işte istemedim. Niye? Ya işte söyleseydin tedirgin olurdunuz falan o yüzden. Yani. Neyi MKC? Hani biz Amerika'dan döndüğümüzde sen benimle konuşmuyordun. Aramız biraz bozuktu. O yüzden sen annenin yanına gitmiştin yani hani Eskişehir'e. Ee? İşte o dönem... ...Barcı'nın eşini öldürdüler. Ne? Nasıl? Neden? Demiray. İnsan delirir ya. Evet. Siz bu ne yaptınız ki bu adama? Nasıl öldürdü karısını? Ya orayı boş ver. Ha işte. Bitti. Ah. Ya ben de adama evli misin, evlenince anlarsın falan gibi şeyler dedim ya. Ay dilim kopsaydı. Ya nereden bileceksin? Boş ver. Anne. Babam basket potası almış bana. Ne oluyor burada? Niye mutsuzsunuz siz? Yok bir şey oğlum. Gel biraz üçlük atalım biz ha. Anne hemen gitmiyorsun değil mi? Yani yemek söyledim. Yerim öyle giderim o zaman kan tamam mı? Hadi bakalım gel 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 gel. Hadi çabuk fırla. Fazla heyecansın bozuyorsun. Vejet. Ay yanıyorum. Kuş. Hadi gidiyorum bana. galiba ben. Aa nereden çıktı o? Bilmiyorum böyle boğazım falan şey oldu. <laughs> Aa yanıyor çocuk. Bakayım. Evet çok sıcak bu ev. Yok ya o Huu, yanıyorsun sen bir hastane. <laughs> ne diyorum ben şimdi kışın ortasında hastane direkt mikrop yuvası, kuş klibi vardır, domuz gibi vardır, her türlü grip vardır. Ya saçmalama MKC, susar mısın Allah korusun. Doğru yata ben sana güzel bir tane portakal sıkacağım, full vitamin. Beni annem yatırsın. Hastayım ben. Sakın gitme sen de anne. Babam düşürmez ateşimi. O kadar da yok sanki kan ya. <laughs> Allah, bu yaşlarda ateş biraz tehlikeli olabilir. Soğuk suya mı soksak? Ya hayır üşürüm. Gitme sen de kötüyüm. Hadi düş önüme. Bir yatalım bir yatağa sonra bakarız. <laughs> oh, harikasın harikasın harikasın. oğlum. benim aslanım. Anne titriyorum sanki ben. Cık. Tamam oğlum bir şey olmayacak. Bak ben buradayım. Baban içeride. Merak etme tamam mı? Sakın gitme ama bak. Kalkarsam da sen göremezsem. Ateşim tekrar çıkabilir. Saçmalama Kaan, söyleme öyle şeyler. Gitmesen de ne olur bir kere de benim dediğim olsun. Küçüğüm ben. Küçüklerin hastalıklar çok tehlikeliymiş. Tamam, sen hadi uyu artık bakayım. Bak, kapıyı açık bırakacağım. Babamla benim sesimi dinler dinler uyursun, tamam mı? Anne, Hı. babama bir daha sürpriz yapacak mıyız? İstersen yaparız. O zaman sakın söyleme bugünkünü. Bir daha anlar çünkü. Tamam söyleme. Söz mü bak? Gözünü kapatırsan söz hadi kapat gözünü bakayım. Kapat. yapıyorsun sen? Hiç baş başa bir film izleriz dedim. Bizim düğün mü o? Hı, -hı. Ya bundan daha romantik ve eğlenceli bir şey bu Allah aşkına kapat şunu ya. <laughs> dayına bak dayına nasıl oynuyor. Ya bizim büyük fanımız Hatırlamıyor musun? Boşanma davasında bir mübahşeri dökmüştü. Rahmetli. Ya. Bu rahmetlinin bile lafını çiğnedim. Ya tamam ya ne dedim? Bir şey demedim. Deyip deyip öyle ne dedim şimdi filan deme. Sinir oluyorum. Haklısın. Bak şöyle yapalım. Ben güzel bir sakin müzik açayım. O sırada seni böyle alalım. Ne bu? Hani bugün gündüz yemek yiyecektik ya. İşte gündüz yemediğimiz yemek. Yani benim biraz uykum da var, yorgunum. Hı. E, yemekten sonra sana güzel bir masaj yapayım. Yağmur. Çok merak ediyorum şu romantik, baş başa yemeğimizde bana ne diyeceksin? Romantik olduğunu nereden çıkardın? Yani baş başa hissedebilir mi konuşmak istiyorsun? Yani işte... ...kaçaktın ya. Hı? Bundan sonra ne olacak falan diye öyle konuşalım dedim. Bundan sonra? Yani yeni bir sayfa açıyoruz. Ya işte başına bir ton bela geldi. Bir daha gelmesin. Dikkatli ol plan diye. Tamam. Endişelendin. Yani o yüzden birazdan bana ne kadar aşık olduğunu itiraf edeceksin. Dinliyorum. Ben yatıyorum. Bu gece Kaan'ın yanında uyuyacağım. Çünkü içim rahat etmeyecek. Sana iyi geceler. Yağmur. Masaj. Meyhce. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.